Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Hoş geldiniz. Bugün böyle sohbet etmek istiyorum sadece sizinle çünkü canım öyle istiyor. Evet. Bir sohbet videosu olacak bu. Ben böyle çok yakışıklı çünkü. <laughs> Böyle bir video çekeceğim sadece. Böyle telefona bakarak sizle konuşacağım. Öyle bir şey olacak. <laughs> Neyse. Şöyle bir galerimdeki fotoğrafları göstereyim size. Birazcık. Oğlum niye bir sürü nah fotoğrafı var bende? Oğlum neden yani? Oğlum bende niye böyle <laughs> şeyler var lan? Ben bunları çekmedim bile. Arkadaşım da nah çekiyor. Dur bunları sileceğim ben. Sildim, bu ikisini sileyim. Arkadaşımınkini ve kendiminkini sildim. Evet. Aha. Burada da Miraç 2L var. Miraç 2L, Miraç 2L. Miraç 2L kanalına da abone olmayı unutmayın. Unutun. <laughs> Oğlum benim bir aralar TikTok hesabım vardı lan. Yapayım mı lan öyle bir şey? İster misiniz arkadaşlar? TikTok hesabı açayım mı? Bu videonun yorumları açık olursa TikTok hesabı açarım eğer isterseniz. Evet. Ne? Neyse devam ediyoruz.
Böyle bir fotoğrafım var. Bunu belki ekran foto, yani profil fotoğrafı yapabilirim YouTube kanalıma. Ya da TikTok hesabı açayım mı? Ona yapayım. Burada da Zidane var. Burada da ben varım. Hem de GTA karakteri olan ben. İkonik anlar yaşandı az önce. Neyse. O babaannemin hacca gittiği fotoğraflar var. Çöp kutusunda fotoğraflarım var mı? Sil hepsini. Dur şu kalsın. Şunu sil. Bu fotoğrafı ben niye silmişim, babaannemin oldu. Neyse şunları silelim hemen. Bütün GTA ile ilgili şeyleri siliyorum şimdi. Bir tane varmış zaten. <laughs> Body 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 center body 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 center Aşk olsun, anlamadım taş gibi. Neyse, sizde ne var yok yok. <laughs> Sizde ne var ne yok. Evet, ben bir an YouTube'da olduğumu unuttum. Yani videoda olduğumu unuttum ben bir an. Söylüyorum şimdi, neredesin? Ronaldo'nun bazı fotoğrafları kalsın. Hatta gelin şimdi bir tane TikTok hesabı açalım. Yükleyelim TikTok'u. Artık kendi telefonum var sonuçta. Tabletten açmıştım bu arada TikTok hesabını. Bu arada bu tablet benim her şeyim arkadaşlar. Tabletimin arkası çiziklerle dolu ama. Ama yani sadece biraz kasıyor bazenleri videolarda. Ama onun dışında bence hiçbir sıkıntısı yok yani. Futbol falan oynuyor mu yani? Neyse şimdi TikTok'a indiriyoruz. TikTok. Telif yemeyeyim diye TikTok diyorum. Ben indiremiyorum. Heh, indirdim. Eskiden TikTok hesabım vardı lan. Şimdi duygulandım. Bu arada Brawl Stars videosu gelebilir isterseniz. Saçma bir yanda bir şey. <laughs> Bu arada benim bir sürü değil, iki tane var aslında. TikTok kullanan ve TikTok'tan mesajlaşan iki tane kuzenim var. Belki onlara da istek atarız. Evet. İsimlerini vermeyeyim.
Evet. Miraç 2 değil ama onun da Snapchat hesabı açayım. Oğlum TikTok hesabı açsam mı bilmiyorum ya. Açacağım. Oğlum bir aralar şimdi utandığım bir anımı söyleyeceğim. Söylerken çok utanıyorum ama ben bir zamanlar Kwai hesabı açmıştım. Cidden. Ben bir aralar Kwai hesabı açtım. Ama neden olduğunu ben de bilmiyorum. Cidden bak arkadaşlar. Ben Kwai hesabı açacak biriyim. Oğlum. Gelin bir fotoğraf çekinelim gelin. Dur lan bu videoymuş. Bir dakika, video çekerken TikTok'a video atalım böyle. <laughs> Yok lan anam. Ana. <laughs> Kızın fotoğrafı Dubai'de ise bizden birileri götürmüş onu. Yani kötü olmuş moruk, kurabiye gibi yemişler onu. İyi olana da kimse iyi demez. Level C5 canım ne isterse onu yapacağım. <sighs> TikTok'umuz yüklendi mi? Yükleniyor. Oha daha çok var. O yüzden TikTok hesabı açmayacağım. Lan hayır, yüklenmiş bile. Ay burnum aktı, ağladım ya. İptal, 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 iptal edemiyorum. Lan yüklendi ya. Neyse ona da video atarız artık. Bu arada Roblox'a başlayayım mı, ister misiniz? Öyle soruları soruyorum bir anda. Oha. Oha. Gözüm sipsiyah bakın. Oha dudağım yamuktu lan az önce, gördünüz mü? Ve şimdi bu videonun sponsoru Pinterest'ten bahsediyorum. <laughs> Reklamlar. Vallahi oğlum ben canlı yayın açmayı bilsem açarım ama bilmiyorum arkadaşlar ya. Nereden açıldığını bilmiyorum. Saçım da kalkmış inmiyor ya. İn artık ya, in. Videonun başından beri havadasın. Şöyle. <laughs> Squid Game'in 3. sezonunu izlediniz mi? Ben izledim. Çıkar çıkmaz izledim hatta. Muhteşem bence ya. Ama sadece oyunlarda bebeğin doğması birazcık saçma olmuş. Bir de Gihun niye aşağıya atlıyor ki yani? Bir de anne de kendi oğlunu öldürdü.
Yani ben Ceyhun'un yerinde olsam, ben Squid Game'e katılmış olsam ve bebek de olsa orada. Düğmeye bastım ya. Gider şöyle bebeğe bir tane şöyle yaparım bak. Bebeğe uygulayacağım tarife şu bak. Bu. Abi zaten oğlum bu yüklenmiyor 2 saattir. Neyse videomuz burada bitsin mi? Bilmiyorum, bitsin mi? Bilmiyorum, bu video uzun olsun istiyorum ben. Yani kızın fotoğrafı Dubai'de. Ay dur lan benim bu arada benim TikTok ne? TikTok. Oğlum bir dakika, ben kendi hesabıma girebiliyor muyum? Evet böyle Yamal. <laughs> Yamal benim karakterim şeyde. Hadi gelin kendimize bir tane Snapchat hesabı oluşturalım. Yani var da şey yapalım anlamında. Yani karakterimizi düzenleyelim. Arabam, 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 arabam Dacia, seviyorum çift. Arabam, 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 ver bakayım nokta. Arabam Dacia, seviyorum çift kalem. <laughs> Vii, bu ne? Lan karakterimin farı oldu bir anda ya. Allah izin verirse sümüklerim gidecek artık. Bu nasıl bir konuşma lan? Sizle konuştuğum şeye bak. Kızın fotoğrafı Dubai'de ise kurabiye gibiyim. <laughs> Dedim onunla sanki arabada var, sanki sahnede de var, bitti video.